Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet, Call of Duty Mobile'de One Man Squad serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, takımlara karşı tek başına mücadele ettiğimiz bu serüvende yine birlikteyiz. Yeni maceralara atılmak üzereyiz. Bugün talihsizlikler hiç yakamı bırakmadı. Ama bakalım, İnşallah bu sefer bir sorun çıkmadan hemen hallederiz yani. Ver, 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 ver. Hepsini ver hemen. Burayı seviyorum abi. Ne ararsan var yani. Ne ararsan. Her şeyi var. Ama kimse gelmiyor. Ya niye yani? Amaç ne? Neyse. Şunu bir takalım artık. Bunda dürbün var mı? Yok. Hop. 3. seviye yeleğimizi de aldık. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Onu da alalım. Oo, severim. Dolmuş sürerim Ayaş'tan, Sincan Akdere, Gayaş'tan, hasılatı topladıysan direkt muhabbete başla. Hop. Oldum olası Ankara havalarını sevmişimdir zaten. Tamam, güzel. Ver abi. Onu da ver abi. 7.62'lere bilirsiniz bayılırım yani. Şunu da ver abi. Sırt çantası nasıl dolu lan? Şimdi bak bu iş olmadı ama işte. Abi bu neymiş ki ya? Ben bunu pek kullanmıyorum ki. At. Bunu al. Ya. İstemiyorum. Bunları da istemiyorum. Bak biri geliyor.
Chip terminal is almost ready.
Biri geliyor. Tek misin aslan parçası? Senin ikincin, üçüncün, dördüncün, beşincin kimsen yok mu? Tek mi bıraktılar seni?
The safe zone is collapsing.
Öl bakayım o zaman sen.
Skill chip ready for upgrade.
Airdrop has been delivered.
Evet. Aa. Aa. Doğru tahmin.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Tahmin doğru. Lan. Bak kilimi çalma.
Airdrop has been delivered.
Tamam. O da tamam. Kilimi çalarsanız olmaz. En sevmediğim şeydir o. Terbiyesizlik yapmayın. Bu ne oğlum? Hani hiç bir şeyiniz yok ya sizin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekleyin. Bekleyin. Kıymayın birbirinize. Benim kile ihtiyacım var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Lan! Neredesiniz? Şunu bir salalım oraya. Aha da gördüm. Hayır sen nereye kaçıyorsun ya? Benim zombilerimden kaçabileceğini mi sanıyorsun sen? Ha? Geliyorum. Bak bak bak.
Aa. Terbiyesiz, ahlaksız. Niye sıkıyorsun sen bana?
Airdrop has been delivered.
Biri bir yerden sıkıyor. Hey hey aslanım benim. Aa, bırakın lan, o benim. Neredesin, neredesin, bekle. Şuraya bir çatıya çıkmam lazım benim. Görmem lazım seni. Şimdi görmem lazım işte. Nereden ateş ediyorsun? Ya helikopteri de bıraktık arkadaş. Neyse. Gördüm sizi.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Nereye, nereye? Ya arkadaşların seni kurtarabilecek sanki. Kaçıyorsun ya. Lan. Gel buraya gel. Diğer düşürdüğüm nerede ya? Burada bir yerdesiniz biliyorum.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kime sıkıyor lan o? Kime bakıyordun sen? Aha biri var. Demek ki bunun da arkadaşı var bak. Ya bir yerlerde gene silah sesi var. Neredesiniz? Neredesiniz? Gösterin bana.
Ready.
Aha da buradasın. Ya niye saklanıyorsunuz ya? Niye? Ben açıktayım bak burada ne güzel dolanıyorum.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
One minute, tamam, bir dakika sonra geliyor, anladık. Orasını anladık zaten. O kadar İngilizce konuştum. Bir one minute anladık. Aha. Bak. Airdrop. Airdrop'a bari gidelim aga. Bari drop bari kovalayalım yani. Gelen var.
Down to the last 5 teams.
Yok artık.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Dibindeyim lan. Dibindeyim yani. Bir şarjör sıktın lan, utanmaz. Öyle Süpermen gibi bir uçalım. Şunu şuraya bir at bakayım.
The safe zone is collapsing.
Aha da duydum.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Bak duydum sesini.
We have a winner.
Sesini duydum. Nereye gidiyorsun? Aa. Evet arkadaşlar. Biraz önceki gibi böyle çok hareketli bir oyun olmadı. Tabii o oyunu siz hiç göremeyeceksiniz. Çünkü benim ses var görüntü yok hesabı bir video sıkıntısı yaşadım. O yüzden olacak olacak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Yani yeni bölümlerle birlikte olacağız. One Man Squad yolculuğumuza tek başımıza Call of Duty Mobile'de oynamaya devam ediyoruz. Evet, üst tarafta çıkan videolardan bir önceki serilere gidebilir. Tam ortadan çıkan butondan da kanala abone olabilirsiniz. Eğer videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.